Selam canlarım, hoş geldiniz. Deste seçmeli bir video yapacağız. Merkür Retrosu içerisindeyiz biliyorsunuz. Geri dönüşler başladı, yolda, kapıda diyebiliriz. Birçoğu için, birçok ilişki için, birçok aklımızdaki kişi için. O yüzden de ben de bugün bakmak istedim. Acaba bu retroda size kim dönecek? Aklınızdaki kişi mi? Geçmişten farklı biri mi? Bir flört mü? Kimdir bu? Harf ve burç da alacağım canlarım. İki de ayrı deste oluşturuyorum. Birinci destemiz turuncu mum ya da birinci deste. İkinci destemiz de mor. Asla vazgeçemem <laughs> biliyorsunuz. Mor mum ve ikinci deste olacak. Ben desteleri oluşturmaya başlıyorum. Siz de istediğiniz desteği seçip dinleyebilirsiniz canlarım. Ben desteleri hızlı bir şekilde oluşturuyorum. Hadi bakalım.
Tamam. Destelerimiz oluştu canlarım. Harfleri de seçtim. Burçları da seçtim. 3 burç, 4 harf seçtim. Bakalım ilk desteden başlayalım. Turuncu destemizden. Turuncu destemiz bize ne anlatacak? Size kim dönüyormuş? Şöyle kartlarımı ben bir dizeyim. Evet. Biraz yıkık dökük bir şey var. Bir hikaye var burada ama bakalım. Önce burçları şöyle bir yerleştirelim. 3 tane aldık değil mi? Evet. Bu destede, turuncu destede Başak Burcu gelmiş, Terazi Burcu gelmiş ve Aslan Burcu gelmiş. Aslanı ben de düşünüyordum aslında. Güç kartı gelince bir hissettirdi. Harfler neymiş bakalım. Sonunda yine söyleriz ama Ö harfiyle başladık. Şöyle koyalım. Ö. F harfi. Yani bir de açabilsem, mühürlenmiş gibi kapalı <laughs> yani o derece. Ö çıktı, F çıktı, E, E çıktı. <laughs> E derken E çıktı. Devam. Sonuncusu da İ çıktı. O zaman nedir? Ö, F, E ve İ harfleri çıktı. Burçları tekrar söyleyeyim. Başak, Terazi ve Aslan çıktı. Devam edelim. Şimdi canlarım, bu Merkür Retrosu'nda size kim dönecek, sizden kim şans isteyecek dediğimiz zaman bu burçlarda ya da bu harflerde olma olasılığı var ama olmak zorunda değil. Bunlar biraz da belki bazılarınız için işaret olsun diye seçtiğim şeyler de aslında. Şimdi baktığımız zaman burada dedim ya, biraz yıkık dökük bir hikaye var. Aslında güzel heveslerle başlanan, olumlu güzel duygularla, çok böyle pozitif, belki de ileriye yönelik düşündüğünüz, düşünebileceğiniz bir ilişki olarak başlayıp aslında sorunlarla, sıkıntılarla bitmiş bir ilişkiden bahsediliyor burada. Ya sizin ya da karşı tarafın güvensizlikleri olabilir. Bu daha çok sizin karşı tarafa güvenmeme durumunuz olabilir. Neden? Burada bir şey var. Güç kartı var. Bu güç kartı ile birlikte belki de Siz bu kişiye bu güvensizliklerden dolayı uzak durmuş olabilirsiniz ya da uzak duramadıysanız da bu kişiyle aranızdaki çekimden dolayı ve aradaki sevgiden dolayı uzak duramadıysanız bile güvensizlikten dolayı ilişki içerisinde bazı problemler yaşamış olabileceğinizi görüyorum bu desteği seçen arkadaşlarım için. Yani nedir? Güvenmediğin için atıyorum çok fazla ararsın, sorarsın, merak edersin, üstüne düşersin çok fazla işte nereye gittin, ne yaptın, kimleydin, neredeydin, nedir bu işte her şeyi sormak, sorgulamak gibi belki böyle bir durum yaşanmış olabilir. Ya da dediğim gibi bu siz değilseniz, ben daha çok sizin olduğunuzu düşünüyorum ama bu siz değilseniz karşı taraf olabilir. Yani biraz daha kıskanç, tutucu, baskıcı bir karşı taraf olmuş olabilir. Ama dediğim gibi bu ilişkinin hem uzun süreli hem kalıcı hem de artık tamam ya bu insan benim gerçekten atıyorum işte evleneceğim insan ya da gerçekten beni tamamlayabilecek insan, her anlamda, tutkusal anlamda da duygu anlamında da beni besleyebilen ve beni mutlu edebilen bir insan olarak düşünmüşsünüz siz bu kişiyi. Yalnız işte adalet kartı var. Burada da bir sıkıntı doğuyor işte. Bu sıkıntı da karşı tarafla alakalı muhtemelen. Çünkü karşı tarafın ödemesi gereken bir bedel görünüyor canlarım. Burada çok fazla da onlu kart gelmiş. Artık aslında tamamlanıyor durumlar. 3 kere onlu kart gelmiş yani. Neredeyse her desteden bulmuşuz. Herhalde para onlusu eksik. <laughs> Aynen, para onlusu eksik. Onun dışında hepsini bulmuşuz. Şimdi geçmiş süreç bu şekilde. Şu an enerjisinde de bu kişi artık bir dönüşüm içerisinde. Zaten bu kartla da bize bunu anlatıyor. Büyük bir değişim ve dönüşüm. Ama bu hayatının her tarafında olan bir şey. Aile, iş, kariyer, eğitim her neyse büyük sorumluluklar aldığı, yorulduğu, sürekli bir şeyleri taşımak, yüklenmek zorunda kaldığı bir noktada da aslında bir değişim var. Belki artık bunlardan ne diyeyim azat oluyor gibi bir durum var. Ve acıları, sıkıntıları, ruhsal anlamda yaşadığı problemleri, size belki de yaşattığı gelgitler, sorunlar sizi ne yaşattıysa olumsuz noktada, burada ilahi adalet de var. Bunu da yaşıyor olabilir, yaşamış olabilir. Gerçi burası biraz şu anda enerjisi ama birçoğu yaşıyor olabilir şu anda. Yaşamayanlar da yaşayacak gibi duruyor. Neden? Burada büyük bir sınav var bunlara zaten şu an enerjisinde. Çok çok büyük bir sınav var. Yani burada biraz canınız yanmış olabilir. Dedim ya biraz acıklı bir hikaye gibi duruyor en başta anlattığım. Burada bir bedel ödüyor bu kişi zaten canlarım. Ve artık bu bedelden sonra da nasıl bir şekilde size haksızlık yaptığını, bu haksızlığı nasıl telafi edebileceğini bunu anlayacak. Belki de geçmişte sorumluluk alamayan bir yapısı varsa artık bunu almak istiyor ya da bunu alabilecek güce gelmiş noktada olabilir. Ya da dediğim gibi bu hayatındaki sorunlar, problemler de olabilir. Bunları aşıyor artık. Onlu kartlar sonlardır biliyorsunuz artık. Bunlar artık sona ulaşmış noktada.
Tamamen şu andaki durumu düzelme noktasına geliyor. Ama en dibi görmeden sıçrayışı da yaşayamayacak gibi duruyor. İşte o yüzden şu anda da en dibi görüyor ya da görmeye başladılar diyebiliriz. İyi, güzel. Yani burada belki de geçmişte sizin yaşadığınız o güvensizlik durumu, eğer siz yaşadıysanız bu güvensizlik durumu belki de boşa değildi canlarım. Evet. Belki de boşuna siz güvensizlik hissetmiyordunuz. Size söylediği bir yalan olabilir. Bilmiyorum. Sizde güvensizlik uyandıran bir olay, durum yaşanmış olabilir. Bir mesele olmuş olabilir. İşte bunun bedelini ödüyor olabilir. Belki de burada üste çıkmaya çalıştı. Gerçekten bir durum vardı, atıyorum sizin o güvensizliğinizi ortaya çıkaran durum her neyse, orada belki de gerçekten siz haklıydınız. Siz doğrusunu söylüyordunuz ama bu kişi belki de ya işte saçmalama ya, işte ne alakası var canım ya, işte nasıl olur öyle değil şöyle bilmem ne falan böyle yapıp evirip çevirip kıvırmış olabilir yani. Belki de doğruydu sizin hissettiğiniz, sizin düşündüğünüz şey ama işte bunun bedelini de ödüyor olabilir. Her neyse mesele, bunun bedeli ödeniyor canlarım, hiç merak etmeyin. Burada büyük bir kırılma, büyük bir değişme var bu kişi için şu an enerjisinde. Devamına baktığımız zaman diyor ki olası gelecek içinde, yani geçmiş şimdi gelecek olarak baktığımız zaman gelecek içinde diyor ki ben hayal ettiğim noktada değilim. Ben acı ve ızdırap çekiyorum. Ben yorgun, bitkin düştüm. Ah ah, olası gelecek için de devam ettiğimiz noktada son kartımız Joker. Yani yeniden başlama enerjisi. Ya bu kişi her kimse canlarım size arkasına dönmüş, belki de sizi sürekli oyalamış. Bakın burada bir oyalama enerjisi. Başta bir şey verdi, kupa onlusu verdi. Belki de başlarken ciddiyetle başlamış olabilir bu kişi. Yani bunu da size söylemiş ya da hissettirmiş, belli etmiş olabilir. Ama sonra diyor ki burası, ben evet böyle başladım belki ama şöyle baktığımız noktada 3 karta bakar mısınız ya? Ben belki de böyle bir atıyorum işte bir istekle ya da bir vaatle başladım ama bu vaadi yerine getirmek yerine ben karşı tarafı, yani sizi üzdüğünü söylüyor. Ama şimdi de belki de artık zamanı geliyor diyor bazı şeylerin. İyi güzel, İnşallah geliyordur. <laughs> Arkamı döndüm gittim ama sana karşı duygularım vardı. Bunları anlatacak gelecekte. Sana karşı duygularım vardı. Belki de seninle ilgili böyle bir düşüncem vardı ama işler yolunda gitmedi. Erteledim bu planımı ya da bu isteğimi. Ama şimdi artık zamanı geldi. Zamanı geldi. Ya da ben senin gücüne sana teslim oluyorum diyecek bir noktada da olabilir. Belki de geçmişte sorun buydu yani. Belki de sorun kendini ilişkiye size verememesi, kendini böyle bir salıp bırakamaması, durumu da olabilir. Artık burada da kendimi bırakıyorum diyor. Ben burayı biraz olumlu gördüm. Neden? Çünkü burada olacak oluyor bu kişiye. Olduktan sonra da aklının başının yerine <laughs> aklının başına gelmesi de an meselesi olarak görünüyor. Ay niye böyle oldu bilmiyorum. Burası için başka ne söyleyebilirim? Tutkusal anlamda çok derinliği olan bir ilişki de görünüyor aslında. Biraz şey bu. Ne seninle ne sensiz ilişkisi yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Yani böyle biraz şey garip bir aşk hikayesi burası. Çok güzel başlamış. Çok böyle bağımlılıklarla aslında bezenmiş diyebilirim. Birbirinize karşı, birbirinize hissettiğiniz duygulara karşı. Aslında o da kurtulamamış diyebilirim. Yani bu duygulardan belki de siz diyorsunuzdur ya artık çıksın kafamdan, gitsin aklımdan, işte kalbimden sökeyim atayım. Ama karşı taraf da aynı şeyi söylüyor. Yani ne olursa olsun burada o da seviyor canlarım. O da seviyor ve yeniden başlama enerjisi çok yüksek buranın. O yüzden bir geliş var. Onları çok verdi. Hem bir bitiş tamamlanma artık dönemsel olarak hem de 10 gün, 10 hafta, 10 ay içerisinde ayın 10'lu günlerinde böyle bir durumda söz konusu olabilir diye düşünüyorum bu deste için. 3 tane de mesaj kartı alacağım. İsterseniz kart seçebilirsiniz 1, 2, 3 içerisinden ya da hepsini de dinleyebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Bakalım. Evet, artık zamanı gelmiş. Benim hayalim sensin diyor ilk kart. Güzel. Hayali buydu zaten. İkinci kart, maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Ha, buradaki belki de ödediği bedel maddiyatla ilgili olabilir. Çok düşkünse maddiyata. Evet, bazıları için bu olabilir. Hala da uğraşıyor. Ve son üçüncü kartta her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Artık işte olası geleceğe doğru her şeyi yoluna koyma enerjisine girecek ama hayal ettiğim noktada değilim ben seninle ilgili diyor. Yani hayal ettiğim şey bu değil. Şu andaki bu ayrılık değil benim ya da senin ya da ayrı ayrı acı çekmemiz değil. Artık bir araya gelmek isteyen bir enerjisi var. Güzel. Yani bence yaşattıklarının bedelini ödedikten sonra aklı başına gelirse ne ala, gelmezse <laughs> artık siz ne yapacağınızı çok daha iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Bu deste bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Şunları da şöyle kenara alıyorum. Hadi bakalım. Mor desteğe geçelim. Mor destenin mesajları bize nelermiş bakalım. Şöyle bir kartlarımı açayım. Allah Allah! Neler oluyor?
Oo, bura direkt ruhsal bağlantı verdi. Çok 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 net. Yani <laughs> o kadar net ki size anlatamam. Devam. Evet. Aa, çok güzel. Şimdi şey yapalım. Harfleri, burçları bir alalım, sonra okumaya başlayalım. Burçlardan kova geldi, yay geldi ve oğlak geldi. Kova, yay ve oğlak burçları geldi. Bu siz de olabilirsiniz. Karşı taraf da olabilir. Fark etmiyor. Peki harflere bakalım. Harflerde neler varmış? Yine ben bütün sesli harfleri <laughs> diğer desteğe almışım ama burada bir N harfimiz var. P harfimiz var. Bir daha açabilsem. R harfimiz var. Ve gerçekten hiç sesli gelmiyor. M harfimiz var. <laughs> M, R, P ve N harfleri var canlarım. Bu destede de. Peki. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi direkt bir ruhsal bağlantı var. Bunu geçmişte zaten hissetmişsiniz, anlamışsınız. Bu belli olmuş yani. Bu bir belli olmuş. Geçmiş dönemde bir ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısı. Ya bizim aramızda çok farklı bir şey var dediğiniz bir geçmişte bir dönem olmuş sizin ya da karşı tarafın ya da ortak bir şekilde de olabilir. Bu şey de olabilir. Böyle biraz ayrıl barışlı bir dönem geçirmiş olma olasılığınız da var geçmiş dönemde. Ve bu belki de bazılarınız bu ayrılığı biraz böyle şeyden dolayı yaşamış olabilirsiniz. Sevgisizlik, ilgisizlik değil de sorun problem biraz daha birbirinizi anlayamamak, işte iletişimde bir sorun yaşamak, belki bir uzaklaşma yaşamak, bilmiyorum, bir yanlış anlama bile olabilir. Yani geçmişte çok büyük bir problem yaşamamışsınız. Bu deste için bunu söyleyeyim ben. Çünkü hem ruhsal bağlantı çok güçlü, hem duygu durumu, <laughs> hem de duygu durumu çok güçlü burada. Bir ruhsal bağlantı yoğun şekilde var zaten. Çok yoğun bu. Gizlenemez, saklanamaz noktada yoğun bir bağlantı var burada. Geçmişte de bunun farkında olunmuş zaten. Fakat sorun şuymuş canlarım. Dediğim gibi hem bir iletişimsizlik, bir ufak tefek çatışma durumları varmış ama burada çok büyük sorunlar görmüyorum. Diğer taraf çok böyle fırtınalı bir <laughs> aşkı anlatıyordu diğer deste ama bura biraz daha ufak tefek sorunlardan, problemlerden bir şeyler çıkmış gibi. Yani ufak tefek dediğim hani bir yalan, işte atıyorum bir ihanet ya da çok büyük bir kavga, çok büyük bir tartışma değil de burada böyle ufak tefek şeyler biraz büyümüş, büyütülmüş gibi duruyor. Belki de yanlış bir zamanda yapılan ufak bir tartışma olabilir, bilmiyorum.
Ama ben burada çok büyük bir şey görmüyorum ayrılık konusunda. Belki de burası çok uzak bir süreç içerisinde ayrılmış bir deste değildir. Yakın bir zamanda ayrılan, yakın bir zamanda kopan bir deste de olabilir burası. Onu söylemek isterim. Çünkü hala enerjiler sanki böyle aktif gibi duruyor. Daha bu kişinin şu andaki enerjide hala sizinle ilgili düşünceleri, sizinle ilgili zihninde, hayalinde kurduğu meseleler, durumlar var. Yalnız tam olarak dengeyi sağlama problemi var. Yani evet güçlü bir kişiliği var. Yani size adım atabileceği zaman, adım atması gerektiği noktada adım atabilen, kendini geriye çekmeyen, cesur ya da ne bileyim risk alabilen bir yapısı var. Okey. Ama işte konu size gelince <laughs> konu size gelince ve arada dediğim gibi bir ruhsal bağlantı da olunca işte korkular, bilinçaltındaki işte o yarattığı sıkıntılar ya da bilmiyorum belki de geçmiş yaşamdan gelen meseleler ya da geçmiş ilişkilerinden, geçmiş durumlarından kaynaklanan problemler, belki de bu sizin bir araya gelmenizle bile ortaya çıkan meseleler olabilir. Yani ruh bağlantısında böyle bir durum var biliyorsunuz. Yani tetikleyebilirsiniz birbirinizi bu noktada. Belki de bu kişiyle de böyle bir şey olmuş olabilir. Yani dedim ya çok büyük bir sorun problem yok yani. O yüzden birbirinizin farklı konularda, farklı durumlardaki sorunlarınızı birbirinize yansıtıp böyle ne bileyim ortaya çıkarmış olabilirsiniz. Atıyorum karşı tarafın işle ilgili problemi olur, senin aileyle ilgili problemin olur, eğitimle ilgili problemin olur gibi gibi. Ya da işte aşk ilişkilerle ilgili atıyorum bu kişinin bağlanma sorunu vardır. Senin kaybetme, terk etme bilmem ne sorunun, problemin işte korkun vardır gibi birbirinizi tetiklemek anlamında. Belki de burada böyle bir şey olduğu için, tetiklendiği için bu kişi de tam bir dengeye oturamıyor, oturtamıyor meseleyi. Ama genel anlamda aslında dediğim gibi cesur, atak, korkusuz, risk alabilen, istediği gibi adımları atabilen, kendine güvenen bir yapısı var aslında. Okey yani çok sorunlu bir kişilik görmedim ben burada ama dediğim gibi mesele size gelince bir şeyleri daha çok zihninde kurmaya ya da bir şeyleri daha çok zihninde evirip çevirmeye, işte sürekli düşünmeye ona itiliyor gibi. Yani normalde çok eylemsel karşı taraf, kadın ya da erkek. Çok eylemsel bir kişi yapar, yapabilir yani, okey. Ama size geldiği zaman daha bir pasif kalıyor. Daha çok düşünüp daha az hareket ya da eylemde bulunuyor belki de. Ya da daha çok düşünüp daha az konuşuyor. Böyle biraz kendini geri çeken bir enerjisi var. Zaten şu an enerjisinde de hala korku çalıştırıyor. Bunu söyleyeyim. Size de iki kere iki gelmiş. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde ayın ikili günlerinde 20'si de olabilir bu arada. 2, 12, 22. Aa 22 çok güzelmiş gerçekten. Olabilir, güzel. <laughs> Böyle tarihlerde gelme olasılığı var bu retro içerisinde diyebiliriz.
Evet, başka ne söyleyebiliriz? Şu an enerjisinde evet dediğim gibi ya bir bu da şey de olabilir burada. Bu dengesizlik ya tam böyle eylemde adımda bulunacakken kendini geri çekmesi, o korkulara aslında kendini bırakması, teslim etmesiyle ilgili bir durumu da olabilir. Yani bu anın enerjisindeki dengesizlik bu. Sanki böyle nasıl biliyor musunuz? Her an gelecek gibi bir adım atacak gibi ama o adımı ayağı böyle atıyor ya, geri çekiyor daha adımı atmadan. Ya sanki böyle atıyorum işte, daha somut göstereyim anlatayım ben size. Telefonun başında ya atıyorum senin işte ismin kayıtlı bir şekilde duruyor. Tam böyle parmağı gidiyor aramaya ya da tam böyle yazıyor yazıyor gönderemiyor. <laughs> Şu an enerjisi böyle bir şey ya, böyle böyle. Yani mor deste <laughs> böyle yazıyor yazıyor siliyor. İşte tam arayacak basamıyor, geri kapatıyor. Sanki böyle evet ya tam böyle yoğun bir şekilde eylemde bulunacakken kendini geri çekme durumu var. Bu korkular neyden kaynaklanıyor? Bunun için birkaç kart almak istiyorum ben buraya. Yani burada bir korku var ama bu nedir? Reddetmenizden mi korkuyor? Hayatınızda biri olmasından mı korkuyor? Nedir yani korkusu? Yoksa kendisiyle ilgili mi bir korkusu var? Sizinle ilgili mi? Bunu bilmek istiyorum. Bu korku durumu nedir? Bu kişiyi geri çeken şu anın enerjisinde nedir? Gelecekte yok ama. Gelecekte ortadan kalkıyor ama nedir? Aa, keskin bir elveda demiş olabiliriz birbirimize diyor. Yani tamamen bitmiş olabilir. Biz belki de ayrıldık ya da işte atıyorum bağ koptu bir şekilde ama belki de bunun tam olarak kesin bir şekilde bittiğinden, tam olarak yolların ayrıldığından korkuyorum diyor. Ha, korkusu buymuş. Bu korku biraz da şey aslında ya. Sizin de tamamen yani hayatınızda bu kişi olmamış gibi ya da artık o yokmuş gibi davranmanızdan da korkuyor olabilir. Yani artık bitti gitti. Tamam. <laughs> Yani siz onu unuttuğunuz gibi düşünüyor burada aslında. Ondan korkuyormuş. Ve devamına baktığımız zaman Allah'ım Allah'ım burada yine aslında bu şey gibi biraz Azize enerjisinde gibi bu kart benim için. Burada olası gelecek için diyor ki ben hissediyorum, ben seziyorum, ben onun beni sevdiğini hissediyorum ve ben de ona sevgi enerjisi yolluyorum. Ya burası o kadar pozitif, o kadar olumlu ki yani retro olmasa bile dönermiş. Ben size onu <laughs> söyleyeyim yani. Burası retro olmasa bile dönermiş. Ben sadece onunla, onun sevgisiyle tamamlanabiliyorum. Sadece. Belki burada yine birlikte yaşama, aile kurma, yuva kurma gibi bir durumda istek de söz konusu olabilir bu kişide. Ama olmak zorunda değil. Bu yani tamamen birleşme enerjisi anlamında alalım biz. Tamamen bir birleşme enerjisi, tamamen bir yoğun bir istek. Yoğun bir duyguları anlatma, aktarma isteği var. Yine geçmişte de bunu yapmış zaten ve olası gelecekte yine var.
Ama sadece şu an enerjisinde dediğim gibi onu geri çeken bir şeyler var ve onlardan birisi de bu bitiş tamamen keskin bir bitiş olabilir korkusu. Ve geçmiş yaşamlar, geçmişten birbirini tanımak, birbirini tanıyormuş gibi hissetmek ya da uzun bir geçmişe sahip olmakla ilgili bir durum var aranızda ya da şu da olabilir canlarım. Birlikte yaşadığınız güzel mutlu zamanların aklından çıkmaması ve bununla ilgili artık bir adım atması ya da artık daha güzel zamanlar geçirmek için adımlar atmak. Yani olası gelecekte hiçbir olumsuzluk görmüyorum ben. Hatta aksine maşallah çok da güzel yani. Şeye baktım hemen nazar boncuğuna, köşede mi diye, var yani. Evet, yani açılımımız bu şekildeydi. Birkaç tane de şey alacağım, mesaj kartı alacağım. Yani demek ki bu kişi, ruhsal bağlantı hissettiğiniz kişi, bu bir. İkincisi geçmişte büyük sorunlar, problemler yaşamadığınız ama ufak tefek şeylerin belki büyüdüğü, büyütüldüğü o dönemde, bilmiyorum artık yani olabilir. Her dönemde farklı bir şey yaşıyoruz. Her dönemde farklı hissediyoruz hayatımızın her döneminde. O yüzden belki de o dönemde, o zamanda abartılmıştı bir şeyler. Böyle bir durum söz konusu ve şu an enerjisine baktığımızda da şöyle bir özet geçeyim dedim mesaj kartları alana kadar. Şu an enerjisine de dediğim gibi tam böyle adım attı, atacak durumda ama onu geri çeken şeyi de az önce söyledik. Tamamen bitmiş olma olasılığı. Burada sizden ona, ondan size gelen, daha doğrusu evet, ondan size gelen yoğun bir enerji var. Yani çok fazla düşünüyorsanız bu dönemler çok fazla aklınıza geliyorsa, onunla ilgili işaretler, bir şeyler görüyorsanız sürekli bu kişinin size gönderdiği yoğun enerjiden kaynaklı sevgi enerjisi gönderiyor. Yani bunu bilinçli olarak da yapıyor olabilir, bilmeden de yapıyor olabilir. Bu arada mesaj kartları aldım. 1, 2, 3. 1, 2 ya da 3'ü seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Sizin kararınız. Birinci kartımız deste diyecektim. Seni kaybetmekten korkuyorum. Seni tamamen kaybetmiş olmaktan korkuyorum. Evet, tam olarak bu. Devam. Duygularımdan emin değilim. Bence duygularından değil de eylemlerinden ya da yapacağı eylemden emin değil. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Evet, <laughs> yani çok uyumlu geldi değil mi mesaj kartlarımızda? Aynen ya, çok güzel geldi. Şimdi harfleri bir kere daha söyleyeyim kapatmadan. Belki şey olmuştur. M harfimiz var bir tane. R harfimiz var. Bu neydi? P harfimiz var. M, R, P ve bu da N harfimiz var. Oğlak, Kova ve Yay burçlarımız var. Tamam, bu deste de bu şekildeydi canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.